Neredeyse bir 10 yıldır kamyon şoförlüğü yapıyorum. Kısa bir zaman önce şirketimi değiştirdim. Aslında bir önceki şirketimde çalışmaya devam edebilirdim. Ama arkadaşım Jake çalıştığı yerin ne kadar maaş verdiğini söylediğinde işe alabilmek için yalvarmayı bile düşündüm onlara. Onun da yardımlarıyla kısa bir görüşme sonrasında işi kolayca alabildim. Bu görüşmenin kendisi bile bayağı garipti. O geceden sonra hala keşke bu görüşmeyi daha ciddiye alsaymışım diye düşünüyorum. Bana o gün sordukları sorulardan bazıları şunlardı. Daha önce aracını yol ortasında terk ettiğin oldu mu? Karanlıktan korkar mısın? Dindar biri misin? Bu soruların hepsini olabildiğince dürüst bir şekilde cevapladım ve işe alındım. O zamanlar bunların ne anlama geliyor olabileceğini hiç düşünmemiştim. İşim küçük bir kasabaya kurutulmuş et ürünleri taşımaktı. Neden bilmiyorum ama yola sadece gece çıkabileceğim söylenmişti. Sabahında da kasabada olmam gerekiyordu. Zaten gece vardiyalarına alışkındım. Bir de ödemesi iyi olunca bir dakika bile düşünmeden kabul ettim. İlk nakliyat günü geldiğinde Jake, kasabaya ulaşmam için hangi yolu kullanmam gerektiğini dikkatlice anlattı. Yol boyunca GPS'imin çalışmayacağını da ekledi. Kamyona yeni binmiştim ki telefonuma Jake'den bir sesli mesaj geldi. Ardından da bu mesajın içinde yol boyunca uymam gereken kuralların yer aldığını ve yola çıkar çıkmaz dinlemem gerektiğini söyleyen başka bir mesaj iletti. Ona bir teşekkür mesajı yollayıp kamyonu çalıştırdım. Jake'in kullanmam gerektiğini söylediği o eski ve ıssız yola girdiğimde bana göndermiş olduğu ses kaydını başlattım. Kayıtta şunları söylüyordu. Selam Paul, şirkete hoş geldin. Tecrübeli bir kamyon şoförü olduğunu biliyorum. Ama şirketimizin yolda olduğun süre boyunca mutlaka uyman gereken bazı kuralları var. Şimdi o kurallardan bahsedeceğim biraz. Beni lütfen dikkatlice dinle. Bu kuralları ayrıca mesaj olarak da gönderiyorum. Kafan karıştığı zaman açıp oradan da kontrol edebilirsin. Öncelikle yol çok karanlık olduğu için kasabaya varana kadar uzun farlarının açık olduğundan emin ol. Farlar açıkken bile yolun çok karanlık olduğunu fark edeceksin. Ama endişelenme, zaten ıssız bir yol olduğu için sadece önünü görmen sana yetecektir. Yolun ilk 15. kilometresinde bir çıkmaz yol tabelası görebilirsin. Umursama ve sürmeye devam et. Eğer bu noktadan sonra farların yanıp sönmeye başlayacak olursa hızlan ve farlar normale dönünceye kadar olabildiğince hızlı sür.
Daha sonrasında yol kenarında otostop çeken yaşlı bir adam görebilirsin. Mutlaka aracını durdurup nereye gitmek istediğini sor. Eğer en yakın kasabaya derse binmesine izin ver. Bundan başka bir şey diyecek olursa aracı çalıştır ve onu almadan hızlıca oradan uzaklaş. Arkana bile bakma. Eğer ilk seçenekteki gibi olmuş ve onu araca almışsan, sen yola devam ederken bir saat kadar hiçbir şey söylemeden oturacaktır. Sonra senden durmanı isteyecek. Hiçliğin ortasında bile olsanız dediğini yap ve inmesine izin ver. Ne yaparsan yap ama sakın yaşlı adam karanlığa karışırken onu izleme. Şimdiye kadar söylediklerime uyduysan güvende ve yolun neredeyse 30. kilometresindesindir. Eğer kamyonun arkasından vurma veya hırlama sesleri gelecek olursa o sesleri duymamazlıktan gel. Sabit bir hızla yoluna devam edersen sesler daha hızlı kaybolacaklardır. Sabit bir hız, unutma. 50. kilometreye yaklaşırken radyon açıksa mutlaka kapat. Sesini kısmak işe yaramayacak. Kapatmış olman gerekiyor. Sakın unutma, bu çok önemli. Yolun 60. kilometresine ulaştığında radyo aniden son sesle açılacak. Şimdi dediklerimi iyi dinle. Eğer bir şarkı çalmaya başlayacak olursa sesi kısabilir veya radyoyu tamamen kapatabilirsin. Ama sadece cızırtı duyacak olursan acilen kamyonu sağa çek. Motoru söndür. Koltuğa iyice uzan ve gözlerini kapat. Olabildiğince hareketsiz kal ve gözlerini kapalı tutmaya devam et. Ön camdan veya kamyonun çatısından tıklama sesleri gelecektir. Ama merak etme. Gözlerin kapalı olduğu sürece güvende olacaksın. Kamyonun kapılarının açıldığını duysan bile sakın hareket etme. Kapıları açan şey her neyse içeriği biraz koklayıp onları geri kapatacaktır. Kamyonun çevresindeki sesler kesildiğinde gözlerini yavaşça aç ve koltuğunun solundaki cama bak. Eğer cam buğulanmış ise bir dakika daha bekle. Değilse arkana yaslanıp yola devam et. Yolun 80. kilometresine vardığında kamyonun yanında bir şeyin koştuğunu fark edeceksin. Ne kadar hızlı gitmeyi denersen dene, o her zaman sana yetişecek. Yine de saatte en az 90 kilometre hızla gitmeni tavsiye ederim. Sakın gözlerini yoldan ayırma. Çünkü o şey kaybolur kaybolmaz keskin bir viraja gireceksin. Virajı döndükten sonra hala peşinde olduğunu fark edersen hızlan ve bir sonraki virajda onu atlatmaya bak. Sadece 3 tane viraj var. Yani iyi şanslar. 110. kilometrede kamyonun motoru birden sönecek ve araç duracaktır. Olabildiğince sakin kalmaya çalış. Hızlı bir şekilde aracı tekrar çalıştır. Sakın dikiz aynasından kamyona doğru koşan şeylere bakayım deme. Hızlıca kontağı çevir ve araç çalışır çalışmaz gaza bas.
Yolun 130. kilometresine yaklaşırken kamyonun içi gittikçe daha da sıcaklaşacak. Hiç klimayı açmayı deneme. Çünkü çalışmıyor olacak. Ceketini çıkarmayı deneyebilirsin ama ne olursa olsun pencereleri açayım deme. Sakın uyuyakalma. Çünkü yollar dümdüz görünse de gözlerini kapattığın an kendini bir uçurumun kıyısında bulabilirsin. Tuvaletin gelecek olursa sadece 135 ve 145. kilometreler arasında uzun farların açıkken ihtiyacını gider. Sakın yoldan veya ışığın aydınlattığı alandan çıkma. İşini gördükten sonra arkanı döner dönmez kamyonun arkasından birilerinin hareket ettiğini görebilirsin. Onları takip etmeyi aklından bile geçirme. Çünkü hiç durmadan kamyonun etrafında daireler çizerken bulacaksın kendini. Ve onlar her zaman senden önde olacaklar. Unutma, seni olabildiğince kamyonun dışında tutmaya çalışıyorlar. Eğer işerken tiz bir çığlık duyacak olursan hemen kamyona koş ve gaza bas. Donunla işesen bile umurumda değil. Kamyona koşarken tek bir saniye bile kaybetme. Kaçıncı kilometrede olursan ol, gece saat 3 sularında telefonun çalmaya başlayacak. Açma. Arayan ben bile olsam sakın telefonu açma. Cevap vermeni sağlamak için 3 kez arayacak. Ardından da mesaj atacak. Mesajı da açma. Unutma, kim olursa olsun görmezden gel. Yolun 160. kilometresinde uzaktan sana doğru yaklaşan bir araç ışıkları görebilirsin. Eğer görürsen kendi farlarını kapat ve diğer araçların seni geçmesini bekle. Sonrasında ışıklarını ve farlarını yeniden açabilirsin. Yaklaşan ışıkları tekrardan görecek olursan az önce dediklerimi tekrarla. Kornaya basma veya onların dikkatini çekecek bir şey yapma. Gözün dikiz aynasında olsun. Eğer seni geçen ışıkların dönüp sana doğru gelmeye başladığını görecek olursan tüm gücünle gaza bas ve dua et ki onlardan daha hızlı olasın. Artık 190. kilometreye ulaştın. Saatte 30 kilometre hız sınırı olduğunu gösteren bir tabela göreceksin. Tabelada söylenen sınıra uy. Çünkü hızlı bir kamyonun sesi asla istemeyeceğin şeylerin dikkatini çekebilir. Hız limitinin kalktığını gösteren başka bir tabela gördüğünde yeniden hızlanabilirsin. 210. kilometreye ulaştığında yolun kıyısında el sallayıp yardım isteyen bir kadın görebilirsin. Sakın yavaşlama. Hatta ona ikinci bir defa bakma bile. Kadını geçtiğinde dikiz aynasından bak. Eğer hala yol kenarında duruyorsa güvendesin. Eğer yolda değilse ne yaparsan yap, hemen sağındaki yolcu koltuğuna bakayım deme. Yan koltukta bir şeyin varlığını hissetsen bile.
230. kilometreye ulaştıysan güvendesin. Buradan itibaren kasabaya dümdüz yol. Yolun herhangi bir kısmında kamyonu çevirip geriye dönmeye çalışma. Çünkü bir yere varana kadar benzinin bitecektir. Ve eğer bu olursa kendini ölmüş bil. Kasabaya varana kadar GPS'ini sakın açma. Çünkü seni eski bir toprak yola yönlendirecek. Güven bana, o yola girmek istemezsin. Tabii her şeyin yeniden yaşanmasını istemiyorsan. Müşterimizin ofisine ulaştığında çalışanlar işin geri kalanıyla ilgilenecektir. Kafana takılan bir şey olursa beni haberdar et. İyi yolculuklar. Bunları dinleyip sesli bir şekilde güldüm. Jake'in bana bir hoş geldin şakası yaptığını düşünüyordum ki farlarım yanıp sönmeye başladı.